Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nesefi tefsirinden Neml suresine gelmiştik. altmışıncı ayet. Sümme addede subhanehu el hayrati vel menafi'alleti hiye asar rahmetihi ve fadlihi. Fadlının ve rahmetinin eserleri olan menfaatler ve hayratları Yüce Allah sonra ne yaptı? Sıraladı, saydı yani. Fekale emmen halakas semavati vel arda. Şimdi diyecek ki Allahu hayrun emma yüşrikun. Emma yüşrikun bundan bu ayetten önce geçmişti. Bir de emmen halakas semavati. Emma ası emma idir. Emma idi. Diyecek bu iki em arasındaki fark nedir? Vel farku beyne em ve em fi emma yüşrikun ve emmen halakas semavati. Tabi bunu Keşşaf'tan naklediyor. Zemahşeri'nin Keşşaf'ından naklediyor. Aynı ibare orada var. İki em arasındaki fark nedir? Diyor enne tilke muttasilatun. Bu emma yüşrikundaki em muttasıladır. İzil mana eyyuhuma hayrun. Çünkü mana hangisi o mu bu mu? Hangisi hayırlıdır? Ee, çünkü em-i muttasile iki şey arasında ne yapar? Bir muvazene yapıyor. E, em-i munkati ise makablen alakası yoktur. Şimdi, ve hazi munkati'atun. Yani emmen halaka semavati. Buradaki em munkati'adır. Bimana bel vel hemzetun. Ya bu konu biz Muğni Lebib adlı kitabı işlerken orada uzun uzadıya orada bu mesele geçiyor. Oraya bakılabilir yani. Orada çok güzel, çok e, tafsilatlı malumatlar var. Bel, bel vel hemze. Ve lemma kâle Allahu hayrun emil alihetu. Şimdi bundan önceki Allahu hayrun emma yüşrikun. Yani ne demek? Allah mı daha hayırlıdır yoksa o putlar mı? Kâle bel yahut, yani sanki onu bırakıyor yani başka bir şey geçiyor. Sen onu bırak diyor. Bel ve yahut emmen halaka semavati vel arda hayrun. Gökleri veri yaratan mı hayırlıdır yani? Daha açık bir e, delile Allah Teala ne yapıyor? E, sunuyor kafirlere. Gökleri veri yaratan. Bu açıktır ki o putlar gökleri veri yaratmaya kadir de değildir. E, bunu yapamazlar yani, güçleri de yoktur yani. Zaten cansız varlıklardır.
Kala, kala takriren lehum. Takrir şimdi Muğni Lebib'te de bu takrir meselesini İbn-i Hişam açıklıyor. Takrir ne demek? Muhatabı ikrara ne yapıyor? Hamlediyor. Takriren lehum. Yani onları ikrara ne yapıyor? Sevk ediyor. Bazıları şöyle diyorlar. Zihinde iyileşme. Hayır, o mana değil burada. Zihinde iyileşmek değil. Burada takrir hamlu kel muhatab. İbn-i Hişam Muğni Lebib'te okumuştuk. Oraya bakabilirsiniz. Hatta bu emi munkati'a bahsinde geçiyordu. Diyor sen muhatabı ikrar etmeye ne yapıyorsun? Hamlediyorsun. Yani mecbur kalıyor, bırakıyorsun yani. Bi enne men kadara ala halkil alemi, bu kainatı yaratmaya güç yetiren hayrun min cemadin la yakdiru ala şeyin. Artık muhatap bunu ikrar ediyor yani. Çünkü onlar da biliyorlar ki artık bu putlar hiçbir şeye güçleri yetmez yani. Cansız varlıklardır. Gökleri ve yeri yaratan yüce kudret ve azamet sahibi olan Rahman olan Allah'tır yani. Ve enzele lekum mines semai maen, yani mataran, göklerden yağmur indiren Allah mı? Enzele fe enbetna. Şimdi bak burada ne oldu? İltifat yaptı. Yani gaybetten tekellüme. Yani enzele aslında enzele o. Ama fe enbetna nahnu biz. Niye? Şimdi onu diyecek. Sarafel kelama anil gaybeti ile tekellümi tekiden limana ihtisasil fiili bizati. Demek ki bu imbatı, bu bitkileri, ağaçları e, yoktan, o yağmurdan, yağmur sebebiyle yoktan var eden Allah'tır. Yani bunu bitiren biziz yani. Sizin gücünüz bu ağaçları bitirmeye, otları bitirmeye gücünüz yetmez. Bu bana has bir fiildir yani. Fenbetna. Tabi gökten yağmur yağdırmak Allah'a has. Yani biz gökten nasıl yağmur yağdırabiliriz? Ve izanen ve i'lamen bildirmek bi enne imbat bi enne imbatil hadaiqil muhtelifetil esnafi, çeşitli sınıflardaki o bahçeleri bitirmek, vel elvani çeşitli renklerde, ve tu'umi çeşitli tatlarda, ve leşka şekilleri farklı, ma husniha güzellikleriyle beraber bi enne imbatil hadaiki bima'in vahid, tek bir suyla gökten bir yağmur gelir. Buradaki tek sudan bahsediyor, o suyun, suyunun cinsiyle yani. Evet. Ya buradaki teklik ferdi teklik değildir. Evet. La izana bi enne imbatil hadaiki el muhtelifetil esnafi vel elvani ve tu'umi vel eşkali ma'a husnen bima'in vahidin la yakdir aleyhi illa huve vahdehu. Evet. Bu la yakdir haberdir. İnnenin haberidir. Ya demek ki bunu yapacak sadece odur. Bu çeşitli renkleri, tatları, şekilleri tek bir suyla beraber bunların e, bitmesi, güzellikleriyle beraber bunu bitirmek, yapmak sadece Yüce Allah'a hastır.
Feenbetna bihi yani bil ma'i hadaika yani besatine bostanlar, bahçeler. Vel hadikatu el bustanu ve aleyhi haitun yani etrafında duvar olursa ona hadika denir. Minel ihdak bu me'huzun yani minel ihdak. İhdak yani bir şeyi kuşatmak manasında. Ehdaka yuhdiku ihdakan. Ve vel ihatatu kuşatmak manasında. Hadaika zate behce. Şimdi hadaika aslında cemdir. Normalde zavat yani cem olarak gelmesi gerekirken niçin zat gelmiş onu diyecek. Velem yekul zevat li'ennel ma'na cema cemaate hada cemaate hadaika yani. Burada cemaatü demiş. Çünkü normalde fembetna bihi cemaate hadaika. Çünkü mef'uldur. O harekeler bazen insanı aldatabilir. Onlara aldanmamak lazım harekelere. Çünkü burada cemaat murattır. E cemaatin lafzı e, müfrettir. Her ne kadar manası cem ise de lafzı müfrettir. Lafza nispeten zat gelmiştir. Kema tekulu en nisa'u zehebet. Bak nisa. Yani nisa her ne kadar cem ise ama lafız olarak e, zehebet müfrettir. Zehebet gelmiştir. Hani bazen men, men bazen lafzına zamir gönderdiğim zaman müfret, manasına gönderdiğim zaman e, cem gönderebiliriz. Hani bazen <clears throat> lafız e, baz alınır, bazen de mana mana itibar edilir yani. Behcetin hadaika zate behce, güzellik sahibi yani. Güzel yani bakanların hoşuna giden yani hüsnin li'enne nazire yebtehicu bihi. Çünkü ona bakan onunla ne yapıyor? Keyifleniyor. Gözü gönlü hoş oluyor yani. Sümme raşşaha ma'nel ihtisası bi kavlihi. Raşşaha demek yani onu daha da ne yapıyor? O e, asaraşa kuvvetlendiriyor. Takviye ediyor yani. Sümme yani kavva ma'nel ihtisası, o ihtisasın manasını yani biz dedik bu fembetna yani bu Allah'a hastır. Yani bu fiil Allah'a hastır. Bunu takviye ediyor. Neyle? Şuyla. Ma kana lekum en tunbitu şeceraha. Onun bir ağacını sizin bitirme gücünüz yetmez yani. Size yakışık olmaz yani. Size yaraşmaz yani. Size sahih değildir. Ve ma'nel keynuneti el inbigâ'u. Yani ma yenbagî lekum. Hani ve ma yenbagî la. Bazen bu kullan bu geçmişti bu mana. Yani yesihu takdir ediyorduk. Yani bu sahih olmaz yani. Bu sizin için sahih değildir yani. Mümkün değildir yani. Erade enne teettiye zalike yani bunun husura gelmesi muhalun min gayrihi. Demek bu ağacın bitmesi başkası tarafından yapılması muhaldir yani. Yapamaz başkası yani.
E ilahum ma'allah. Yani e gayruhu yukranu bihi. O put, put mu Allah'a şey yapılacak, e, yakınlaştırılacak, yakın olacak. Ve yec'alu şeriken, ona şerik olacak. Siz nasıl böyle bir e, hüküm verebiliyorsunuz yani? Hani Allah'la beraber bir ilah mı var yani? Yoktur haşa. Belki belhum kavmun ya'dilun. Yani ya'dilune bihi gayrehu. Başkalarını Allah'a denk koşuyorlar. Ev ya'dilune anil hak, ya da buradaki adala sapmak. Haktan sapıyorlar. Ki o hak ki ellezî huve tevhid. Tevhidden, Allah'ı birlemeden sapıyorlar. Allah'a ortak koşmaya sapıyorlar yani. Allah şerikler kılıyorlar. Ve belhum ba'del hitabi. Şimdi ma kâne lekum dedi. Ve enzele lekum. Hep lekum bak. Lekum. Ondan sonra ma kâne lekum hep hitap. Ondan sonra ey, bel hum yani bel entum demedi. Bel hum. Bunu demekten ba'del hitap yani hum yani gay, gayip getirmekten bu ebleğu fi tahtiyeti re'ihim. Onların o görüşlerini böyle hatalı kılmada daha mübalağalıdır yani. Onlar yani. Emmen cealel arda kararan. Bu emmen cealel arda ve ma ba'dehu bedelun min emmen halaka. Tabi mana cihetinden bedeldir. Yoksa lafız cihetinden bedel olamaz. Lafızlara bakacak, lafızlar farklıdır. Manacı, manası nedir? Tevhiddir. Burada Allah'ın tevhidi, kudreti, uluhiyeti pekiştiriliyor. Bu da aynı onu ifade ediyor. فَكَانَ حُكْمُهُ حُكْمَهُ. Onun hükmü neyse bunun hükmü de odur. Kararen dahaha, yani onu ne yaptı? Yaydı ve sevvaha tesviye etti. Niçin? Lil istikrari aleyha, üzerinde istikrar etmek için, yani sarsmamaları için. Emmen cealel erda kararan. Çünkü o yeryüzünde dağlarla ne yaptı? Sabitledi ki insanları sarsmasın yani. Ve ceale hilalaha, bu hilal zarfun ey vasataha. Ve vel mef'ulu sani, bu hilal ikinci mef'uludur. Ceale'nin ikinci mef'uludur. Vel evvel enharen. Yani ve ceale enharen hilalaha. Ve beynel bahreni misluhu. O da aynıdır. Beyne gene zarftır. İkinci mef'uldur. El bahreni e, gene ceale'nin birinci mef'uludur. Yani ve cealel bahreni yani yok ve ceale beynel bahreyni, bu beynel bahreyni zarftır, ikinci mef'uldür. Hacizen birinci mef'uldür. Yani ve ceale hacizen beynel bahreyni. O iki denizden murat nedir? Ha, oraya gelmedik. Ve ceale leha yani lil ardi ravasiye, yani cibalen temna'uha anil hareketi. Söylediğimiz gibi yeryüzünü sarsıntıdan ne yapıyor? Koruyor. Sallanmaktan engelliyor yani.
Ve ceale beynel bahreyni el azbi vel malihi, tatlı ve tuzlu su arasına hacizan yani mani'an en yahtalita, karışmasını engelleyen bir perde, yani kudretinden bir perde bırakmış yani, yoksa gözle görülen bir perde yok. E ilahu ma'allah. Allah'la beraber bir başka bir ilah. Yani bunları yapacak Allah'la beraber bir ilah mı var? Allah'a haşa yardım edecek. Yok. Bel ekseruhum la ya'lemun. Yani la ya'lemune tevhide fela yu'minun. Tevhidi bilmiyorlar ta ki iman etsinler. Emmen yucibul muttarra iza da'ahu. Zorda darda kalana dua ettiğinde icabet eden mi hayırlıdır diyecek? Yoksa yani Allah'la beraber başka bir ilah mı var? Yani? Şimdi muttar el ittiraru iftial babındandır. Mine darureti, darurettendir. Ve ye bu daruret nedir? El haletul muhvicetu ilel lece'i. Yani insanı bir şeye sığınmaya e, ihtiyaç bırakan bir durumdur yani. Yani seni bir şeye sığınmaya ne yapıyor? Muhtaç bırakıyor yani. Daruret budur. Ya bir şeye sığınıyorsun yani. Yukalu ittarra ila keza. Yani demek ki bir şeye sığınmaya mecbur kaldı yani. Ya da mecbur etti. İttarrahu. Falan kişi falan kişiyi e, ne yaptı? E, falan e, ki, şeye sığınmaya mecbur bıraktı yani. Vel fa'il vel mef'ulu muttarrun. Yani hem ismi fail hem ismi mef'ul muttar vezindedir. Ama ismi fail olsa muttarirundur. İsmi mef'ul olsa muttararundur. Bu şeyden geçmişti. Sarfta bu geçer. Vel muttarru, peki muttar e, kimdir? Ellezî ahvacehu meradun. Hastalık onu mecbur bırakmış. Ev fakrun ya da fakirlik, ev naziletun min nevazilleri. Zamanın musibetlerinden bir felaket. Neye mecbur bırakmış? İlellece'i, sığınmaya ve tadarru ilallah. Allah'a yalvarmaya, ona sığınmaya ne yapmıştır? Ee, zorlamıştır, mecbur bırakmıştır yani. Ya da muttar muznib olabilir diyor. Evil muznibu iza istagfara. Yani istiğfar ettiği zaman muznib, o da muttar diye tefsir etmişler. Evil mazlumu iza da'a, ya da mazlum, zulme uğramış kişi dua ettiğinde. Yani zulme uğramış kişi dua ettiğinde onun duasını kabul eder Allah. Ev men rafa'a yedeyhi, ellerini Allah'a kaldıran, ve lem yara li nefsihi haseneten gayre tevhid. Kendi nefsinde tevhidden başka bir amelini görmeyen, yani Allah'ı birlemeden başka bir şey amelini görmüyor. Ama ve huve minhu ala hatarin, yani ve huve minet tevhid ala hatarin. Hani e, avam bir bilgide okumuştuk. Hani alimler halak oldu, insanlar halak oldu, alimler, alimler halak oldu, ihlas, ihlaslar da hatar üzerindedir yani. Bu da öyle. Yani bu tevhidde de, yani tevhidde de yani riya şeyi var, riya karışması var, bir tehlike var orada yani.
Öyle diye tefsir edenler var. Ama en e, yani sahih olan görüş vel muttar ellezî ahvacehu maradun ev fakrun ev naziletun min nevazi dehri ila leci ve tadu ilallah, bu görüş. Tabi Allah'ın icabet Allah icabet eder. İcabet eder ama bazen kabul etmeyebilir. Yani şartları, yani o icabetin şartları olmayınca Allah kabul eder ama e, bazen yani o e, icabet eder, kabul etmez. Hani adam haram, hani bir hadiste okuduk. Diyor kişi saçı başı dağılmış toprak içinde Ya Rab Ya Rab diyor ama yediği haram, içtiği haram. Haramla beslemiştir. Enna yüstecabu lehu. Ona nasıl icabet edilsin yani. Demek ki o duanın da kabul etmenin şartları vardır. Bazen o şartlar yerine gelmeyebilir. Bazen de Allah duasını şöyle kabul eder. Ondan bir sıkıntı giderir ya da cennete derecesini, yani duasını kabul etmez de cennete derecesini, makamını yükseltir. Yani Allah'ın bildiği hikmetlerden dolayı Allah kuluna muamele eder. Ve yekşifu su'a, yani ed-durra ya da ed-darra vel cevra, yani hastalığı, sıkıntıyı, zulmü gideren, gideriyor. Ve yec'alukum hulafa'l ard, sizi yeryüzünde halifeler yapan mı, kılan mı? Hulafa'l ardı yani ey yani hulafa'a fil ardı yani. <clears throat> İşaretli izafe zarf, e, burada zarf. Hulafa fil ard. Ve zalike tevarusum sukunaha, e, o yeryüzünün oturma e, şeylerini, oturma haklarını birbirine varis alıyorlar. Biri, bir nesil ölüyor, diğer nesil yeryüzünde yeryüzünü iskan ediyorlar. Orada yaşıyorlar. Ve tasarrufu fiha ve tasarrufu fiha demiş, yanlış gene. E, tevarusum sukuna ve tasarrufu. O tevarusun e, mef'uludur. Ve tasarrufe fiha karnen ba'da karnin, yani cilen ba'da cili. Nesil nesil o yeryüzünde tasarruf e, hakkına sahip oluyor. Bir nesil tasarruf ediyor, ondan sonra o nesil yok oluyor, başka bir nesil geliyor. Yani herkes sırayla yeryüzüne ne yapıyor? E, hakim oluyor e, ve orayı ekiyorlar, biçiyorlar, yaşıyorlar yani. Ev erada bil hilafeti el mülke ve tasallute. Evet. Yani saltanat, yeryüzünde sizi saltanat sahibi yapan, yani orayı sizin egemenliğinizin altına veren yani. E ilahum ma'allah. Allah'la beraber başka bir ilah mı? İlah mı yani bunları yapan? Yok. Kalile ma tezekkerun. Siz ne kadar az düşünüyorsunuz. Yani hiç düşünmüyor, hiç öğüt almıyorsunuz yani. Çünkü buradaki diyecek kalil, e, diyecek ki, tabi söylemem şu an, Keşşaf Zemahşeri diyor ki, e, kıllet bazen nefide kullanılır yani. Ve bil ya'i Ebu Amr.
Ve bit tahfifi yani tezekkerun yezekkerun. Ve bit tahfifi Hamza ve Ali ve Hafs. Demek ki Ebu Amr tezekkerun yezzekkerun okumuş. E, tahfif ile tezekkerun Hamza okumuş. Benim altta haşiyededir ki Kara Hişam vel Basri ve Ravh yezzekkerun ve Hafsul ve Hafsun vel ihvanu halef vel ahavan vel halef tezekkerun vel bakun tezekkerun. Demek burada üç çeşit kıraat var yani. Ve ma mezidetun, buradaki kalilen ma ma mezittir tekit için. E tezekkerune tezekkuren kalilen. Evet, bu kalilen de şart dedi ki mef'ul mutlaktır yani. Yani tabi Zemahşeri'de keşşafa bakarsınız orada diyor ki buradaki bazen kıllet, kıllet bazen e, e, nefide kullanılır. Evet. Emmen yehdikum yani yurşidukum bin nucum. Yıldızlarla sizi size yol gösteren mi? Fi zulumatil berri vel bahri. Hem karanın ve denizin karanlıklarında size yol gösteriyor. Bin nucumi leylen, geceleyin yıldızlarla sizi, size yol gösteriyor. Ve bi alamatin fil ardi neharen. Gündüz de bazı alametlerle size ne yapıyor? Yolunuzu bulmayı e, öğreten Allah. Allah mı? Yani onunla beraber bir ilah mı var yani? Ya da bunları yapan Allah mı hayırlıdır yani? Yoksa bunları yapmayan o putlar mı yani? Bunları yapamayan, gücü yetmeyen. وَمَنْ يُرْسِلُ الرِّيَاحَ Er-riha Mekki ve Hamza ve Ali okumuş. Rüzgarları gönderiyor. Buşran beyne yede rahmeti. Yani e, rahmetinin önünde. Burada rahmetin burada matar. Yağmurun yağmurun müjdecisi olarak. Buşra minel beşareti ve kad merre Araf surasına geçmişti. Beyne yede rahmetihi yani kuddamel matar. Yağmurun önünde yani. E ilahu ma'allah. Yani Allah'la beraber yani bir ilah mı var? Teala Allah amma yüşrikun. Allah bundan çok yücedir. Yani onların ortak koştukları şeylerden, putlardan yücedir yani. Allah'ın hiç ortak koşma ihtiyacı yok. Putlara ihtiyacı yok. Allah çok yücedir. Teala Allah. Allah çok yücedir. Büyüktür. Emmen yebde'ul halqa sümme yu'iduhu ve men yerzukukum mines semai vel ard e ilahu ma'allah.
Kul hatu burhanakum in kuntum sadikin. Emmen yebde'ul halka yunşi'ul halka. Yaratmayı yeni, yani bir örnek geçmeksizin insanları, kainatı yoktan var eden Allah, sümme yu'idu, sonra öldükten sonra insanları tekrar dirilten Allah mı hayırlıdır yoksa putlar mı yani? Ve innema qile lehum sümme yu'iduhu sümme yu'idu. Halbuki onlar iadeyi inkar ediyorlar. Ve hum yunkirûne lil i'adeti ve hum munkirûne lil i'adeti li'ennehu uzihat. Çünkü diyor ve innema qile li'ennehu uzihat, yani uzilet, izale edilmiş, giderilmiş. İleluhum, onların gerekçeleri, mazeretleri bit temkini minel marifeti vel ikrar. Hem bilgi cihetinden hem de ikrar cihetinden onları Allah Teala e, güç e, vererek onların e, gerekçelerini izale etmiştir. O yüzden sümme yu'iduhu. Sanki artık sizin bundan, yani bunu kabul etmekten başka kurtuluşunuz yok. Kabul edeceksiniz yani. Felem yebqa lehum uzrun fil inkar. Bak zaten diyor. Artık sizin için inkarda bir mazeretiniz olamaz. Kalmadı yani. Ve men yerzukukum mines semai, yani el matara. Gökten ise yağmurla rızıklandırılan, yani o yağmur rızka sebep oluyor. Vel ard, ey ve minel ard en nebat. Yerden de nebatlarla sizi rızıklandıran, bağlarla, bahçelerle, bostanlarla, sebzelerle, meyvelerle, envai çeşit. E ilahu ma'allah. Allah'la beraber bir ilah mı var yani? Haşa Allah'ın yardımcısı mı var yani? Olamaz. Kul hatu burhanakum, yani hüccetekum ala işrakikum. Şirk koştuğunuza dair delilinizi getirin. İn kuntum sadıkîne fi da'vakum. Davanıza doğruysanız. O ne davanız nedir? Enne ma'allahi ilahen ahar. Allah'la beraber bir ilah var. Bu davanıza doğruysanız hadi buyurun delilinizi, hüccetinizi getirin bakalım. Yok zaten. Delil yok. Evet. Madem öyle Allah'a iman etmekten, onu birlemekten başka çareniz yok. Ama bundan sonra, bu beyanatlardan sonra tekrar inkar ederseniz, o zaman e, cehennemdeki yerinizi hazırlayın demek istiyor Yüce Allah. Başınıza felaketler, azaplar gelecektir. Tabi bu ayetlerde hakikaten çok dehşet ayetler, Allah'ın vahdaniyetine, uluhiyetine, birliğine delalet eden, azametine, kudretine delalet eden, onun kainatta yegane ilah olduğuna, ondan başka ilah olmadığına delalet eden yani muhteşem ayetler bunlar. İyi tefekkür etmek lazım.
Demek ki ilah olan, gerçek manada ilah olan bunlara gücü yetmesi lazım. Ta emmen halaka. Gökleri ve yeri yaratacak. Gökten yağmurlar indirecek. Bağlar, bostanlar, bahçeler envai çeşit bitirecek. Ondan sonra yeryüzünü karar kılacak, karargah kılacak. Aralarından nehirler açacak insanların istifadesi için. Dağlar kılacak. İki denizin arasını arasına kudretinden bir engel koyacak. İlah olan bunları yapması gerek. Demek ilah denince bu, bunları yapabilen, darda zorda kalanın duasına icabet eden, yeryüzünde sizi halifeler yapan, sizin başınıza gelecek felakette sıkıntıları gideren, karanın denizin karanlıklarından size yol gösteren, yağmurun önünde rüzgarları müjdeci olarak gönderen, yoktan var eden, öldükten sonra tekrar dirilten, gökten ve yerden sizi rızıklandıran, bunlar hep ilah. Bunları yapan, gerçek manada ilah bunları yapar. Hani la ilahe illallah dediğim zaman işte bunların hepsini kabul ediyoruz. Sadece la ilahe illallah demek de Allah'tan başka mabud yoktur. O mana kasır bir manadır. Yani o ilahın manasını kasretmektir yani. Nakıs yani noksan bir manadır. İlah denince Kur'an-ı Kerim baştan sona okuyun. Hep ilah hay olan, diri olan, Rahman olan, kainatı yoktan var eden, insanları türlü türlü nimetlerle rızıklandıran, yaşatan, öldüren, yani her çeşit e, insanın faydasına olan şeyleri yapabilen, güç yetirebilen, kudret, ilim, hikmet sahibi olan güç, kuvvet, kudret ilahtır yani. O da Rahman olan Celle Celaluhu Allah'tır yani. Rab ise mesela ilah ile Rab arasındaki fark ise Rab. Rab sahip manasındadır. Malik yani bizim sahibimiz Allah'tır. Rab yani bizim sahibimiz. Yani biz başıboş değiliz. Bizim bir sahibimiz var. İşte o Rab o manadır. Rab sahip. O Allah'tır. Yani bizi başıboş bırakmayan, bizi idare eden, sevk eden. Ama ilah ise işte bunları yapabilen ilahtır. Bak dememiş. Erabbun ma'allah. E ilahun. Demek ki demek ilah denince bunlar altına gider. Ama Rab sahip yani. Rabbu semavati vel ard. Göklerin ve yerin sahibidir. Evet. Ama ilah deyince ilah denince yani yapabilen, gücü yeten, onu fiiliyata döken manalarını E, ne yapıyor? E, içinde barındırıyor. Hatta şöyle diyorlar. Diyorlar ki e, Allah'ın rububiyetini kabul etmen, uluhiyetini de kabul etmen. İlk önce rububiyetini, rububiyetini kabul edeceksin. Yani bizim sahibimiz Allah'tır. E bunu kabul ettikten sonra diğerlerini de kabul etmiş oluyoruz. Yani yaradan, yaşatan, rızıklandıran işte bu uluhiyetin altına giriyor. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve ahir da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.